Tosba zamanı mıdır? Nedir onların?
Evet.
He? Ay, kıyamam ona. Baksana yol kat ediyor. Mezarlıkta Edirne. Buçuktepe mezarlığında arkadaşlar. Evet. Bütün ölmüşlerimize rahmet diliyoruz. Allah'a emanet olun. Muhabbette kalın. Kayınbabaya dua etmeye geldik inşallah. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmetiyle muamele etsin. Allah'a emanet olun. Muhabbette kalın.
Evet.
Hani bakayım. Nerede?
Şu işte geziyor.
He, evet o büyük. Evet arkadaşlar. Tosbağalar bayağı zamanı herhalde. Onun için çok.
Tepelerinde var.
Elhamdülillah. Hayırlısı olsun inşallah. Evet. Kayınbabanın mezarını arıyoruz ama buralarda bir yerlerdeydi Merve. Şuralarda mıydı yoksa ya? Te, biraz daha geri mi olabilir? Evet. Kayınbabanın mezarı. Allah Allah. Şuralarda mıydı nedir bu? Yola yakın olması lazım. He?
Ama
Burası mı?
şu ağaç olan şey işte.
Ha, burası yandaki mi?
Hı hı.
Evet. Ha. Tamam doğru aynen. <coughs> Evet arkadaşlar ölüm tarihi iki bin iki bin beşte olmuş. iki bin beş, iki bin on beş, iki bin yirmi dört. Aa. He Merve? bin dokuz yüz elli bir, iki bin beş. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleyküm ve Aleyküm selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ehli dünya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sana. Kul huvallahu Allahu samed lem yelid ve lem yulad. Kufuven euzubillahimineşşeytanirracim. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu Allahu samed. Kufuven euzubillahimineşşeytanirracim.